Hayat sizin filmlerde görebileceğinizden daha geniş bir hayal gücüne sahip.
Ben Gece'yi çok seviyorum.
Bu ne Miro?
Özgür'ün kaçakçılık yaptığına dair belge diyelim.
Bu benim eski çantam. Bu çanta yurt dışından alınmış olamaz.
Ve sana çantayı getiren de Harun Bey'di, değil mi?
Olabilir mi? Harun söz konusuysa her şey olabilir. Her şey.
Gidiyorlar. Ata da tekneyle birlikte gidiyor.
Arkamıza iz bırakmak istemiyorum. Selma'nın teknesi Yunan karasularına girdikten sonra havaya uçacak.
Nasıl yani? Abi dediğim adam annemle babamın katili mi?
Dönence final bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.